Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde kapımızın anahtarının kilidi, barel diye adlandırdığımız kilit, anahtarı yok. Anahtar olmayınca da biz bunun vidasını buradan söksek bile bu çıkmıyor maalesef. Şimdi nasıl sökeceğiz? Şunu gevşettiğiniz zaman normal şartlarda böyle gelir. Hok marka olursa gelir. Diğer markalarda, Kale'de, İto'da falan gelmez. Neden gelmediğini şimdi göstereceğim. Bakın bu yine Kale marka bir barel arkadaşlar. Biz bunun anahtarını çıkardığımız zaman bakın şurada bir çıkıntı oluşuyor. Yani biz bunu çekmeye çalıştığımızda buraya şöyle takılacak. Şu vaziyette şöyle takılacak. Bu maalesef çıkmayacak arkadaşlar. Dolayısıyla illaki buna anahtar lazım olacak. Anahtarı buna sokacağız. Şöyle hafiften şu açıyı verdireceğiz. Sonra geri çıkaracağız. Yoksa çıkmayacaktır. Yani şimdi benim yapacak olduğum yöntem kırma yöntemi. Biz bunu buradan kırıp kilidi yerinden çıkarıp tekrardan yeni kilit takmak. Başka yöntem bilmiyorum. Zaten o da profesyonel şeyciliğe, anahtarcılığa girer. Onun ayrı bir sektörü vardır arkadaşlar. Şimdi bir yıldız tornavidayla bareli sabitleyen vidasını, evet, bu bunun değil.
Niye tuttun ki? Ağzı kötü.
Bakın arkadaşlar, uygun bir sucunu taktığımız zaman bu dediğim gibi yerinden çıkmıyor, takılıp kalıyor arkadaşlar. Şimdi şu aynasını da bakın şöyle söküyoruz. Yapacağım yöntem diyebilirsiniz ki hırsızlara davetiye çıkarır diyebilirsiniz. Ama hırsız her türlü bu kapıyı açar arkadaşlar. Şimdi bakın. Şöyle açıyı biraz daha genişleteyim. Önce kurbağacının ağzını boşluksuz buraya geçiriyoruz. Sonra hafiften, fazla değil, bir sağ bir sol yapıp kilidi kıracağız. Şu bir, şu iki. Çok fazla burkarsak çok fazla bu sefer kilide zarar veririz. O yüzden çok fazla burkmuyoruz. Öncelikle içindeki şu parçalardan şöyle bir kurtulalım.
Düşürme.
Evet, onun için bir yıldız sonra ya da karga burnu ihtiyacım var Ömer. Evet arkadaşlar.
Yıldız düşman
Düz tornavida. Bir düz tornavida alayım.
Hah, kibarı olacak ya rahat.
Evet.
Tutturamadık.
Evet, bunu aldık. Şimdi daha sonra şöyle birazcık geri alayım.
Kalın tavsiye ederim.
Evet, aynayı yerinden söktürdük. Sorun değil. Evet, şimdi dediğim gibi yeni barelimizi aldık elimize. Bakın bunu böyle takmaya çalışalım. Mümkün değil. Olmayacaktır arkadaşlar. Çünkü az önce gösterdiğim gibi şu çıkıntıdan dolayı girmeyecektir. Biz bir miktar bunu şöyle çevirip yerine ittiğimiz zaman şöyle iterek ve sağ sol yaparak tam yerine denk getirdik. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Evet, bu pozisyona getirdik mi? Kilitlediği pozisyona getirdiğimiz zaman ön tarafındaki sabitleme vidasını da sıkıyor. Çok fazla sıkmıyoruz. Yoksa kilidimizin burkulmasına neden oluyor. Zor çalışmasına neden oluyor. Aynası, hemen aynasını da takalım. Normal şartlarda bu çıkıntılı taraf hırsızlığa karşı dışarıda olmaz. İç tarafta olur. Ama bizim güvenlikle ilgili bir sıkıntımız olmadığı için biz bu çıkıntısını öne doğru veriyoruz ki anahtar rahat dönsün diye. Aslında dediğim gibi çıkıntı öbür tarafta olur arkadaşlar. Evet. Arka tarafını da göstereyim size. Arka tarafta bu şekilde, yani dediğim gibi sıfır olacak ki işte o şeyle kurbağacıkla kırıp bizim az önce yaptığımız gibi açamasınlar diye dostlar. Evet. Böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal medyalarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın dostlar.